Son haftalarda oynadığı futbolla pek çok kişinin beğenisini kazanan Antalyaspor'da teknik direktör Jose Morais camiayı şok edecek açıklamalarda bulundu. Portekiz basınına konuşan 50 yaşındaki teknik adam sezon sonunda sözleşmesini feshetme hakkına sahip olduğunu söyledi. Kırmızı Beyazlı kulüple 1,5 yıllık sözleşmesi bulunduğuna dikkat çeken Morais, Antalyaspor'da kalacak mısınız sorusuna sözleşmemde sezon sonunda tazminat ödemeden ayrılabilir maddesi yer alıyor. Kalıp kalmayacağıma sezon sonu karar vereceğim yanıtını verdi. Morais'in röportajının devamında kullandığı sözler de dikkat çekti. Bir gün yeniden Portekiz'de çalışmak istediğini belirten başarılı teknik adam, "Portekiz'e dönmek her zaman hedefimde yer alıyor. Portekiz'den gelecek bir teklifi değerlendiririm" ifadelerini kullandı. Antalyaspor'a geliş sürecini de anlatan Portekizli çalıştırıcı, Samuel Eto'o'nun bu süreçte etkili olduğunu ifade ederken, "Eto'o beni aradı ve gelip gelemeyeceğimi sordu. Ben de başkanla görüştükten sonra transferimi tamamladım" dedi. Kariyerinde en mutlu olduğu kulüpleri de sıralayan Portekizli teknik adam, Inter, Chelsea ve Real Madrid'in ilk 3 sırada yer aldığını söyledi.